İyi günler, ben Musa Eroğlu. Bugün size Launcher kullanmadan telefonunuzun icon pack'ini nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bu işlemi yapmak için Root ve Xposed'a ihtiyaç vardır. Öncelikle uygulamamız Unicon isimli uygulama. Google Play'de 2 lira 44 kuruş bir fiyatı var. İnternetten APK olarak da bulabilirsiniz. Uygulamamızı indiriyoruz. Daha sonra Xposed'dan modüllerden uygulamamızın etkin olması gerekiyor. Xposed için de tabii ki root gerekiyor. Daha sonra istediğimiz icon pack'i Google Play'den indiriyoruz. Ben bunu indirdim. Gördüğünüz gibi icon pack'im burada. Unicon uygulamasına giriyorum. Şu anda gördüğünüz gibi ikonlarım bu şekilde. Unicon uygulamasına gördüğünüz gibi Elta icon pack geldi. Üstüne tıkladıktan sonra Apply diyorum. Icon pack'imi etkinleştiriyor. Şu anda icon pack'imi etkinleştirdi. Restart diyorum. Launcher'ı yeniden başlatıyor. Ve ana ekranıma geldiğimde ikonlarımın değiştiğini görüyorum. Launcher olmadan bu şekilde ikonlarınızı değiştirebilirsiniz. Sadece uygulamalara ana giriş menüsü değişmiyor. Onun haricinde geriye kalan bütün ikonlar değişiyor. Gayet kullanışlı bir uygulama. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.